Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Konum olarak da şöyle ifade edeyim. Gümüşpala Caddesi, Karakol Caddesi'nin arasındayız. Tabi burada şu anda proje aşamasında değerli arkadaşlar. Projemiz çizildi. Ruhsatımız şu anda belediyede. Tabi Altınkum'da bulunmayan bir proje yapmaya çalışıyoruz Miraç İnşaat olarak. Nedir peki bulunmayan? Genelde yazlık bölgesi olduğu için 1+1 ve 2+1 küçük daireler yapılıyor. Dolayısıyla biz de buraya bir ilk getirdik. Bütün dairelerimiz 3+1. Yani zemin katı komple 3+1, açık mutfak. Üst katta da 2 tane dubleksimiz söz konusu değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Projemiz başlıyor. Yani haftaya başlıyor. Haftaya başladığı için de sizi bilgilendirmek istedim. Çünkü değerli bir lokasyonda, değerli bir bölgedeyiz. Denize çok yakın bir konumdayız. Sanırsam Sinan kardeşim drone görüntülerini de alacak burada. Binamız toplamında 3 parçadan oluşuyor değerli arkadaşlar. 2,5 kat. Yani alt katını 3+1 yapıyoruz. Üst katını da 2 tane 3+1 dublex yapıyoruz. Bu video vesilesiyle hemen söyleyeyim. Güven açısından hiçbir problemimiz yok. Nisriye ablama, Nisriye Şahin ablama hayırlı olsun. Alt katını verdik değerli arkadaşlar. Fiyatlarımız şöyle. Fiyatlarımız ödeme planlı, taksit seçeneklerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Yani kendi inşaatınızı kendiniz yapabilecek şekilde bütün seçenekleri sunuyoruz sizlere. İç boyayı, iç kapıları, mutfak dolapları, vitrifiye malzemelerinizi kendiniz seçebilirsiniz. Tabi statik projeye veya mimari projeye müdahale etmeniz söz konusu değil. Dolayısıyla Sinan kardeşim şey de yapacak sizlere, üç boyutlarını da videonun içerisine yerleştirecek. Burada hani temel kısmına birileri gelmesin diye böyle kapatma alanı yaptık. Arsamız şurası. Arsamızın toplam metrekaresini de size söyleyeyim. 250 metrekare bitişik nizam değerli arkadaşlar. Yani sırtımızı şu binaya vereceğiz. Kat adedimiz 2,5 kat. Alt katı bir tane 3+1, üst katında da 2 tane 3+1 kat dupleksi şeklinde. Tabi kalabalık bir bina olmadığı için, denize yürüyerek gitmeniz açısından son derece güzel bir lokasyonda olduğu için, arsa fiyatı çok pahalı olduğu için bu şekilde siz değerli müşterilerimize, değerli dostlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Fiyatla ilgili de size ufak bir bilgi vereyim değerli arkadaşlar. Dublekslerimizin fiyatı, yani şu anda iddia ediyorum Altınkum'da en uygun fiyat bizimki 330 bin eurodan başlıyor değerli arkadaşlar. Yani dublekslerimizin her biri 330 bin euro değerli arkadaşlar. Tabii bununla ilgili ödeme planı yapabilirsiniz. İnşaat yeni başlıyor. Temelden başlıyor. Parça parça ödemenizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bütün malzemelerinizi zevkinize göre seçebilirsiniz. Akıllı ev sistemlerinden donatacağız bunları. Yani eviniz akıllı ev olacak. Alttan ısıtma olacak değerli arkadaşlar. Bunları aslında videonun başında söylemem gerekiyordu ama şimdi de söyleyeyim.
Bütün dairelerimiz, yani 3 dairemizde hem akıllı ev sistemlerinden yapılacak hem de alttan ısıtma yapılacak. Tabii normal doğramaları da biz Sinan kardeşimle beraber her türlü yerden fiyat aldık. Linea Rossa adı altında en kaliteli doğramaları yapacağız. Yani dış doğramaları, pencereler, dış kapıları, sürgülü kapılar Linea Rosso'dan yapmaya çalışacağız. Tabii sizlerin fikirleri bizim için daha değerlidir. Siz ne isterseniz size göre o şekilde inşaatımız devam edecek. Yeri, konumu söylemiştim. Gümüşpala Caddesi ve Karakol Caddesi'nin tam arasında, oteller bölgesinde değerli arkadaşlar. Denize son derece yakın, havlunuzu alıp Altınkum Halk Plajı'na gideceğiniz bir lokasyonda. Fiyatları da söyledim sizlere. Geri kalan kısımlarında videonun içerisinde Sinan kardeşim yerleştirecek. Gerek drone görüntüleri gerekse 3 boyutları sizlerle paylaşacak. Dediğim gibi ödeme planı, taksit seçeneklerimiz mevcut. Miraç İnşaat Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.